Ben çıkıyorum.
Gel Berkin gel, çıkma sen bana yardım edeceğim bununla, gel. Evet, herkese merhabalar. Bu videonun da konusu sert rüzgarda kanat kontrolü. Şimdi biz kanadı açtık ama rüzgarın sert olduğunu gördük. Yani kanat uçuşuyor. Şu anda rüzgarı stabil tutabiliyorum. Ama rüzgar 20 kilometre civarlarında esiyor. Yani rüzgarı fazla bize göre. Ben şu an tek başımayım. Kanada da bağlı değilim. Bir şey olursa hani elimden bırakacağım, gidecek. Şimdi Berkin de bana yardım ediyor. Kanadı nasıl böyle bu halde tutabiliyorum onu anlatacağım. Aslında yaptığım şey, şu andaki yaptığım şey D kolonlarından çekmek frenle beraber. O kanadın yarısı şu anda sönük halde duruyor. Ve A kolonlarından da kanadın böyle çarşaf gibi uçuşmasını engelleyecek kadar içine hava sokmak. Yani gerginliği tutuyorum aslında A kolonlarıyla, D kolonlarıyla da söndürüyorum. Şimdi bunu diğerleriyle denedik. Diğerleri olmadı. Onları da göstereyim yani. Nasıl olmadığını göstereyim en azından size. Berkin sen arkaya gider misin? Eğer böyle anormal bir şey olursa sen kanadı en azından tut. Yani kanat uçup gitmesin. Ya da yani kanat yerlerde sürünmesin, hani istemediğimiz bir durum. Şimdi ben bu A'lardan tutmak yerine sadece D'lerden tutuyorum şu anda. Bak tamam Berkin bırak sen şimdi. Bak sadece D'lerden tutarsam şu tarafa getirip eğer iplerini böyle tutarsam şöyle duruyor. Yine duruyor. Eğer sadece frenlere aşırı şekilde asılırsam, yani şu andaki D'ler ve frenden tutuyorum. Aşırı şekilde asılırsam buna böyle frenleri dolayıp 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 asılırsam belli bir süre sonra kanadın içindeki hava kalmayınca çarşaf pozisyonuna geçiyor ve alttan bir yerden rüzgar alınca uçmaya başlıyor bu. Yani az önce mesela havalarda uçuyordu. Şuradan mesela kalktı. Ha, şu pozisyona geçiyor. Şimdi buraya geçtikten sonra zaten D'lerle artık kontrol edemiyorum. Bakın sadece D'ler, ipin, fren ipi de burada ve aşırı çekilmiş hal. Tamam Berkin, ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Sadece orada dur. Orada dur, orada dur. Bırak kanadı, bırak kanadı. Lan! Bırak lan kanadı. Bakın D'ler ve ip bu hale geliyor. Bu hale niye geldi şimdi bu kanat? Çünkü içinde hiçbir hava yok. Böyle çarşaf gibi havalarda uçuyor, süzülüyor. Yani böyle kontrol etmek imkansız. Eğer sadece fren iplerinden böyle çekip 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 kanat bu hale geldiyse buradan sonra zaten kontrol edemezsiniz yani. Kanat artık bu hale geldi. Şimdi C'den deneyelim. Berkin tutsan oradan.
Pardon, C değil B'lerden deneyeceğim. Şunu şöyle hemen B kolonlarını aldım. Şu maviler benim B kolonu. Şu anda da az öncekinin aynısını yapıyor. Ortadan kırıyor. Yani hiçbir fark yok. Hala. Bırak Berkin. Berkin. Bırak. Bakın hala yani hiçbir şey değişmedi. Ortadan kırdım ama hayvan gibi kanat hala orada ortadan ikiye kırılmış halde uçuyor. Çünkü o sapıtıyor. Böyle işte atnalı oldu. Hadi bakalım ters döndü. Berkin toparla. Toparla, birbirine iyice dolanmasın. Yani B'lerden de tutmak da işimize yaramadı aslında burada. Yine kanat saçmaladı. Ortadan tut Berkin. Ortadan tut, ortadan. Şimdi tekrardan D'leri alıp, yani daha doğrusu frenleri şöyle alıp alttan, en alttan, Allah birini aldım diğerini alamadım. Nerede lan? D kolonunu alıp, ah bu sefer de elimi yanlış yerden geçirmişim. İşte bunların hepsini oh çalışmak lazım. Kanat şu an hayvan gibi çekiyor beni. D'leri alıp bir elimde eğer A'ları da alabilirsem, şöyle üstten alabilirsem A'ları da, işte Berkin o yüzden orada lazım. Yani şu anda yoksa sıkıntıya girmiştik. A'lardan çekiyorum. D'lerden de çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. A'lardan hava doluyor içeriye biraz. Ve artık çarşaf gibi uçmuyor. Şimdi alt tarafı göstereceğim. Şöyle fazla çekiştirmeden. Bakın D'ler fren ipleri bir elimde. Yani şöyle tutuyorum. Buradan Allah dur. Ha. D'ler ve fren ipi bir elimde. A'larla da şöyle içine hava dolacak kadar. Ya da eğer fazla, yani ne yapıyorduk? Fren iplerini D'leri fazla çekince az önceki gibi çarşaf çarşaf olmuştu. Şöyle durunca olmuyor. Sadece şu tarz tutunca da olmuyor. Yani buradan anladığımız şu: fren iplerini böyle D'leri fazla dolayıp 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 sonuna kadar çekip kanadı söndüremiyoruz. Kanadın hafif içine hava dolması için de A'ları da elimde tutuyorum ama çekmiyorum. Ha, şu an A'lardan çekersem yine uçacak yani. D'lerden tutuyorum. Ha, başka teknikler de denenebilir. Bu yaptığım en kısasıydı ama D'leri tut. Hemen çek, içine biraz hava doldur. Bekle. Şu an yerde bekliyor. Şu an sıkıntı değil. Bakın D'leri uzattıkça, yani diyelim ki karabina buradan bağlı, single kanat diyelim bu. Şu an olduğu için ben zaten tek başıma bağlamıyorum da kendimi. Kanat buna bağlı diyelim ve sadece şeyden çekeceğiz. Berkin bir gelsene bu tarafa. Gel.
Sen kolonlardan şöyle tut. Sanki şu tarafa hafif bağlıymışım gibi olsun. Şu turuncu yerlerden tutsan Berkin şöyle. Öbürünü de tut. Hafiften oradan tam tutamayacaksın. Ha, şöyle sağlam tut yani. Sadece turuncudan tutma. Şimdi diyelim ki karabine oraya bağlı. Yani Berkin biraz da yaklaştır şöyle ellerini hafif. Ha. Buraya bağladık diyelim. Karabinalar bizim harnese bağlı. Ama ben kanadı kontrol etmek için frenleri doladım. Biraz daha doladım. Çektim. Öbürünü de işte iyice çekmeye çalıştım. Çektim, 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 çektim. Frenleri çok çekince en sonunda tekrardan kanat bu hale geliyor. Yani biz bunu deniyoruz şu anda. Size de yani bu böyle oluyor, şu şöyle oluyor diye çalışmıyorum. Başımızdan geçenler bunlar. Fazla fren çekince ya da B kolonundan çekince işi kurtaramıyoruz yani. D kolonlarından hafif tutma ve A kolonlarıyla içine biraz hava doldurma kombinasyonuyla, yani şu anda A ile içine hava dolduruyorum. D ile çekiyorum. İşi tekrardan normalleştirebiliyoruz. Eğer baktınız böyle bir durum var, yani kanadı burada tutamıyorsunuz böyle yerde. Abi o zaman bırakıp gideceksiniz bence. Çünkü bunu yani başlangıç seviyesindekilere söylüyorum. Usta pilotlar istediğini yapsın. İster çeksin, ister çekmesin. O kısmına çok bir şey demiyorum ama yani başlangıç pilotları bence bıraksa da olur. Sadece kolonlardan tutuyorum. Hala uçuyor. Sadece D'lerden çekiyorum. Hafif şu taraf arkasından. Şöyle. Şu anda duruyor. Ah, biraz şöyle ortalayalım. İkisi de eşit dursun. Çekip mesela neredeyiz? Hah. Çekip kalanların birinden bıraksak da uçup gidecek yani kanat. Yani şöyle göstereyim. Diyelim ki diyorlar yani kolonlardan birini serbest bırakın. Ha, şunu çektik, bunu bıraktık. Ne oldu? Yarısı yok kanadın. Yani kolonlardan birini şu anda bıraktım. Kanat yarıya indi. Zaten kanada doğru da koşunca olay sönüyor. Yani kendimizi güvenliğe almış oluyoruz aslında. Ya söylenecek çok şey var, konuşulacak çok şey var da ben şimdilik böyle aklıma gelenleri sadece anlatmak istedim. Bu bir eğitim videosu değil. Yani ben de eğitmen değilim. Sadece aşırı fren çekmenin ya da işte B kolonlarıyla kırmaya çalışmanın bir işe yaramadığını, bu kanat üzerinde en azından yaramadığını göstermeye çalıştım. Biraz hava dolduruyorum ve tutuyorum. Berkin, bana doğru gel, kolonları yaklaştır. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Aynen toplayacağız. Kanadı toplayacağız. Yerde sürünmesin kanat daha fazla. Yeter yani. Anası ağladı kanadı.
Lan mikrofon uçuyor. Nasıl siktir mikrofon? <laughs> Evet, mikrofonumuz da uçtu böylece.